yetmiş beş yataklı Kiraz Yeni Devlet Hastanesi'nin temeli törenle gerçekleşti. Sağlık Bakanlığı tarafından ihalesi yapılan yüklenici firma Y S E İnşaat tarafından yapılacak yetmiş beş yataklı Kiraz Yeni Devlet Hastanesi'nin toplam inşaat alanı yirmi iki bin iki yüz seksen dört metrekare. Hastane yirmi iki poliklinik ve üç ameliyathane ile hizmet verecek ve inşaat beş yüz günde tamamlanacak. Törene AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ, İzmir Milletvekili Necip Nasır, Kiraz Kaymakamı Onur Titiz, Kiraz Belediye Başkanı Saliha Özçınar Kutlu, İzmir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş, AK Parti Kiraz İlçe Başkanı İbrahim Yılmaz, AK Parti Ödemiş İlçe Başkanı Muhammet Şen ve Kiraz halkı katıldı. İzmir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş şunları söyledi.
Olacağız. Nasip olursa önümüzdeki sene Temmuz ayına kadar da buranın bitmiş haliyle yüz yataklı Kiraz Devlet Hastanesi ilçemizin sağlık ihtiyaçlarını en güzel şekilde yerine getirmek için güzel bir tesis olacaktır. Sağlık Bakanlığımızın İzmir'de yapmış olduğu yatırımlar İzmir Şehir Hastanesi, İzmir Buca Acil Yardım Hastanesi ve ilçelerdeki tüm devlet hastaneleriyle birlikte bugün Kiraz'ın inşallah önümüzdeki yirmi yılı için bir sağlık ihtiyacı anlamında, doktor ihtiyacı anlamında her türlü ihtiyacını giderecek yirmi iki tane poliklinik odası, üç tane ameliyathane odası ve yüz yatağıyla Kirazlara hizmet edecektir. Burada emeği geçen başta vekillerimiz ve belediye başkanımız olmak üzere emeği geçen tüm haziruna ben huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun.
Kiraz Kaymakamı Onur Titiz şunları kaydetti.
Allah'ın izniyle başta Yeni Kiraz Devlet Hastanemiz olmak üzere Gençlik Merkezimiz ve dokuz adet halı sahamızın açılışını burada hep birlikte gerçekleştireceğiz. yetmiş beş yatak kapasiteli yeni bir devlet hastanesi yapımı için bulunduğumuz bu alanda yirmi dokuz bin sekiz yüz doksan metrekarelik alanın tahsisi ve devamında ihalesi yapılarak çalışmalar başlamıştı. Şu an için mevcut hastanemizde kırk beş bin vatandaşımıza otuz yatak kapasite, altı poliklinik ve altı branşta hizmet verilirken inşallah yeni hastanemizde bu yirmi iki poliklinik ve on altı branşta uzman hekim tarafından tedavi ve hizmet verilecek duruma geçilecektir.
Kanuni Sultan, Kanuni Sultan Süleyman dediği gibi, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Rabbim hayırlı eylesin inşallah. Sayın vekillerim, değerli hazırım. Yine ilçemiz için önemli bir kazanım olacak olan Gençlik ve Spor Bakanlığımız ile, valiliğimizin destekleriyle, dokuz adet halı sahamız ile çocuklarımız, gençlerimiz daha sağlıklı ortamlarda sporlarını yapsın. Mevcut olan lisanslı sporcu sayımızı da arttırabilelim diye inşallah bugün e, halı sahalarımızı da açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Yine gençlik merkezimizde açılacak olan kurslarımızla sporun yanı sıra sanat, kültür kurslarıyla beraber inşallah özgüveni yüksek, milli manevi değerlerine sahip, kendisini her türlü ifade edebilen ve her türlü bağımlılıktan da uzak gençlerimizi hep beraber Kiraz olarak, Küçük Menderes Havzası ve İzmir olarak yetiştireceğiz.
dokuz yıl önce başlayan mücadele sonucu Kiraz halkının hak ettiği Kiraz Devlet Hastanesi temellerinin atılıyor olmasından duyduğu mutluluğu dile getiren Kiraz Belediye Başkanı Saliha Özçınar Kutlu ise şunları söyledi.
O imkansızlık içinde ne yapacağımızı şaşırmış küçük bir kız çocuğunun aslında feryadıydı feryadım. Dedim ki benim gibi hiçbir kız çocuğu üzülmesin dedim. Hiçbir evlat anasının babasını gözünün önünde acı çekerek kaybetmesin istedim. Bütün mücadelem aslında bu yöndeydi. Bunun burada ne siyaseti vardı ne başka bir şey vardı, hizmet vardı. Sadece insanlara dokunmak vardı, yaralarına merhem olmak vardı. Yedi senedir uğraştık, yedi senedir çaba sarf ettik. Birçok emek döktük, birçok gözyaşı döktük. Ama en sonunda çok şükürler olsun ki öncelikle Kirazlı hemşehrilerime teşekkür etmek istiyorum. Dağ gibi arkamda durduğunuz için, sonuna kadar bana güvendiğiniz için. Akabinde bugüne kadar her zaman maddi manevi desteğini esirgemeyen ilçe başkanlarıma, ben kıymetli vekillerime, Necip Nasır vekilime, Genel Başkan Yardımcım Hamza Dağ, Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımıza, Milliyetçi Hareket Partimizin milletvekili Tamer Karaosmanoğlu'na, ben günlerce gözyaşı döktüğümde beni defaatle dinledikleri için, sonuna kadar arkamda durdukları için, devletime, milletime, Kirazlı hemşehrilerime, bana bugünü yaşattıkları için, sizlere bugünü yaşattıkları için ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Devletimiz var olsun, milletimiz var olsun demek istiyorum.